Hikaye, İç Anadolu'nun sessiz, taş sokaklı bir kasabasında başlıyor. YL 1998D. Kasabanın üstünde hep bir meltem eser, yaz akşamları mor renkli gökyüzü erken çökerdi. İnsanlar erken uyur, erken uyanırdı. Bu küçük yerleşimde herkes birbirini tanır, herkesin acısı ve sevinci ortak olurdu. Ama o yıl, kasabaya iki yabancının adı yavaş yavaş yayılmaya başladı. Nermin ve Mert. Nermin, 58 yaşında, ağırbaşlı, ince yapılı, yüzünde gençlikten kalma bir zarafet taşıyan bir kadındı. Saçlarına düşen aklar onu daha da asil gösteriyordu. Genç yaşta eşini kaybetmişti. O günden beri hem anne hem baba olmuş, tek kızı Derya'yı büyütmüş, onu okutmuş, iyi bir geleceği olsun diye her şeyini vermişti. Hayattaki en büyük umudu, kızıyla birlikte huzurlu bir yaşlılık geçirme fikriydi. Fakat hayat, her zaman insanın planlarına sadık kalmaz. Derya'ya, üniversiteye gittiği şehirde Mert ile tanıştı. Mert, 28 yaşında, sessiz, ağırbaşlı, hayata karşı biraz kırgın ama içi iyilik dolu bir gençti. Babasız büyümüş, annesi genç yaşta hastalanınca, küçücük yaşta olgunlaşmak zorunda kalmıştı. Bir erkeğin sahip olabileceği bütün iyi tarafları, hayatın ona yaptığı zorbalıkla daha da keskinleşmişti. Sabırlı, duyarlı, cefakar. Nermin, damat adayını ilk kez gördüğünde içinde garip bir ürperti hissetmişti. Bu ürperti korkudan mıydı, yoksa başka bir şeyden mi, o zaman anlayamamıştı. Mert'in gözlerinde derin bir hüzün vardı. Bu hüzün, yıllar önce kendi eşinde gördüğü o sonsuz yorgunluğu anımsatıyordu. Belki de kader, bazı insanların gözlerinde ortak bir iz bırakıyordu. Düğünden sonra, gençler şehirde yaşarken Nermin yalnız kalmıştı. Derya'nın işi yoğundu, Mert'in işi daha da yoğundu. Zamanla aralarındaki mesafe, annen kız arasındaki eski sıcaklığı azaltmıştı. Derya'nın hayattan beklentileri büyüdükçe, annesiyle sohbetleri kısalmış, ziyaretler seyrekleşmişti. Bir gün Derya, iş için 3 aylığına yurt dışına gitmek zorunda kaldı. Mert ise işini uzaktan yapabiliyordu. Derya, and, istersen bizimle kal. Ben yokken yalnız kalma dedi. Nermin önce çekindi. Fakat Mert'in ısrarcı ve kibar tavrı onu yumuşattı. Böylece Nermin, ilk kez damadının evine adım attı. Evin içine girer, girmez sessizlik dikkatini çekti. Bu sessizlik huzursuz değil, derin bir huzur veren bir sükunetti. Evin kokusu bile başka bir dünyadan gibiydi. Ahşap, kahve ve eski kitapların karışımı.
Mert, ev işlerinde oldukça becerikliydi. Sesi şikayet zırladı, masaya koydu, Nermin'e.
Hoş geldiniz.
Rahat etmeniz için ne gerekiyorsa söyleyin, dedi.
Nermin şaşırmıştı.
Yıllarca yalnız başına her şeyi yapmaya alıştığı için biri, ona böyle özen gösterince içine tuhaf bir sıcaklık dolmuştu. Akşam olduğunda, Mert yemek yaparken Nermin mutfakta bir kenarda oturuyor, genç adamın sakin hareketlerini izliyordu. Mert konuşmayı çok seven biri değildi ama söylediklerinde hep bir samimiyet vardı. Derya giderken çok telaşlandı, dedi Mert. Sizi yalnız bırakmak istemediğini söyledi. Nermin iç geçirdi. Annelik işte. Yalnızlık bazen insanın alıştığı bir yük oluyor. Mert, gözlerini hiç kaldırmadan sadece başıyla onayladı. O an, Nermin ilk kez hissetti. Bu genç adam, onun yalnızlığını gerçekten anlıyordu. Günler birbirini kovalamaya başladı. Nermin sabahları Mert'ten önce uyanıyor, kahvaltıyı hazırlıyordu. Mert ise her seferinde teşekkür ediyor, sofranın bir köşesine Nermin'in sevdiği peyniri, domatesi ekliyordu. İlk haftanın sonunda aralarında hafif, fark edilmez ama güven dolu bir yakınlık oluşmuştu. Fakat bu yakınlık anne evlat gibi değildi. Ne olduğunu ikisi de bilmiyordu. Nermin, bir akşam çamaşırları asarken Mert'i balkonda buldu. Genç adam gökyüzüne bakıyordu. "Bir şey mi düşünüyorsun?" diye sordu Nermin. Mert hafifçe gülümsedi. Annem yıldızlara bakmayı çok severdi. Hep kaybolacakmış gibi korkardım. Bu cümlede kırılan bir şey vardı. Nermin kalbinin bir an durduğunu hissetti. O anda, yıllar önce eşinin vefasında yaşadığı o tarifsiz acı bir anda geri geldi. Gözleri doldu ama belli etmedi. Fakat Mert hissetti. "Üzdüm sizi," dedi kısık sesle. "Hayır," dedi Nermin. "Sadece insan, geçmişi bazen hazırlıksız yakalıyor." O gece aynı sofrayı paylaştılar ama sohbet etmeden. Sessizlik onların arasında bir bağ gibi duruyordu. Kırılgan ama güçlü. Bir sabah pazara birlikte gittiler. Kasabada herkes Nermin'i tanırdı ama yanında damadı olunca bakışlar değişti. İnsanlar fısıldıyor, bazıları gülümsüyor, bazıları meraklı bakıyordu. Nermin bu bakışlardan rahatsız oldu. Neden her şey yanlış anlaşılıyor? Diye içinden geçirdi. Ama Mert sakindi. Poşetleri Nermin'in elinden aldı.
Bırakın.
"Yorulmayın," dedi sadece. O hareket o kadar nazikti ki, Nermin'in kalbinde kıpırtılar hissetti. Yıllardır kimse ona böyle özen göstermemişti. Kendine kızdı. Ben ne düşünüyorum? Diye söylendi içinden. O benim damadım.
Ama kalp, mantığın dilini anlamazdı.
Günler ilerledikçe bakışlar uzadı, sessizlikler derinleşti.
Birbirleriyle konuşmadıkları anlarda bile bir gerginlik vardı. Sanki söylemek isteyip de söyleyemedikleri binlerce cümle havada asılı duruyordu. Ve bir akşam,
Yağmur yağıyordu.
Mert, pencerenin yanında oturmuş eski bir defter karıştırıyordu. Nermin yanına yaklaştığında defteri hızla kapadı. "Ne o?" diye sordu Nermin.
Annemin defteri, dedi Mert sesi titreyerek.
Ölmeden önce bana bir şeyler yazmış.
Nermin usulca yaklaştı. Okuyabilirsin.
Ben buradayım. Mert defteri açtı ve birkaç satır okudu. Sesinin titreyişi, içindeki yıllardır sakladığı acıyı dışarı vuruyordu.
Nermin'in gözlerinden yaşlar aktı.
Çünkü o acının her kelimesini kendi geçmişinde zaten yaşamıştı. Mert defteri kapadı, bana dedi. Bazen, hayatın bendeki sesini duyacak kimsem olmadığını düşünüyorum, dedi. Nermin yanağındaki yaşları silmeden, sakin ama derinden gelen bir sesle fısıldadı. Ben duyuyorum. O an hava durdu.
Yağmur sustu.
Zaman bile nefesini tuttu. Mert başını kaldırdı. Gözleri ilk kez bu kadar doluydu. Nermin geri adım atmak istedi. Ama ayakları sanki yere çivilenmişti. O an ikisi de anlamak istemedikleri bir şeyi anlamıştı. İkisinin de kalbi aynı anda bir şey hissetmişti. Adı konmamış, yasak, suç olmayan ama kabul edilemeyen bir yakınlık. Ve o gece her ikisi de aynı düşünceyle uykuya daldı. Böyle hissetmemeliyim. Ama elimde değil. O gecenin ardından evde görünmez bir çizgi oluşmuştu. Nermin ve Mert birbirlerine bakmamaya çalışıyor ama baktıklarında da gözlerini hemen kaçırıyorlardı. İkisi de içlerinde oluşan o duygunun adını koymaktan korkuyordu. Korku, utanç, suçluluk ama aynı zamanda tuhaf bir bağlılık. Sabah kahvaltısı sessiz geçti. Mert her zamanki gibi çayı demledi, Nermin masayı hazırladı. Ama o gün birbirlerinin hareketlerini izlemekten kendilerini alamadılar. Nermin, Mert'in elinin titrediğini fark etti. Mert ise, Nermin'in gözlerinin altında beliren ince çizgilerin gece boyunca hiç uyumadığını gösterdiğini. "Derya yarın görüntülü arayacak," dedi Mert. Bu cümle ikisinin de içine bir hançer gibi saplandı. Çünkü ikisi de aynı şeyi düşündü. Biz ne yapıyoruz? Nermin gün boyunca evi temizleyerek oyalanmaya çalıştı.
Mert, çalışma odasına kapanmıştı ama hiçbir şeye konsantre olamıyordu. Öğleden sonra, Nermin balkona çamaşır sermeye çıktığında, Mert kapının eşiğinde belirdi. Kalbi hızlandı ama yüzüne yansıtmamaya çalıştı. "Yardım eder miyim?" dedi Mert. "Gerek yok," dedi Nermin, gözlerini kaçırarak. Ama Mert yanına geldi, sessizce mandalları uzattı. Elleri aynı anda mandala dokundu. Nermin hızla geri çekildi. Bu küçük temas bile içini ürpertiyle doldurmuştu. "Nermin Hanım," diye başladı Mert.
Nermin onu durdurmak istersizin nefesini tuttu.
"Bir şey söylemeyin," dedi. "Biliyorum," dedi Mert, gözlerini yere indirerek. "Yanlış anlaşılsın istemem."
Ben size saygı duyuyorum. Hem.
Bir an sustu.
Owen, söylemeyin cümlenin ağırlığı balkondaki havayı ağırlaştırdı.
Hem ben sizin damadınızım. Hem bu hisler yanlış. Hem de
Durduramıyorum.
Mert söylemedi ama Nermin duydu. Akşamüstü yağmur yeniden başladı.
Mert 4KP markete gitmek istediğini söyledi.
Nermin yalnız kalmak için rahatlamış gibi görünse de içten içe endişeliydi.
Yağmur bardaktan boşanır kesine yağıyordu.
Yarım saat geçti, bir saat. Mert hala dönmemişti. Nermin sürekli pencereye gidiyor, yağmurun arasından bir şey görmeye çalışıyordu. Kalbi her geçişte daha hızlı çarpıyordu. Başına bir şey gelmiş olamaz. Değil mi?
Telefonu çaldı.
Mert'ti. Nermin Hanım. Biraz uzakta kaldım, dedi Mert, sesi titreyerek.
Kaydım, düştüm galiba.
Ama geliyorum.
Nermin panikledi.
Şimdi neredesiniz?
Bekleyin, geliyorum.
Hayır, dedi Mert kararlı bir şekilde.
Ben gelirim.
Siz ıslanmayın. Ama sesindeki zayıflık Nermin'i daha da korkuttu. O an düşünmeden kapıya koştu, yağmurluğunu aldı ve dışarı fırladı.
Sokak taşları yağmurdan kaygandı. Rüzgar sertti.
Nermin hızlı hızlı yürürken gözleri sonunda onu gördü.
Mert, yolun kenarında, elinde market poşetleri, omzunu tutuyordu. Üstü başı sırılsıklam olmuştu. Nermin koştu.
Mert! Diye bağırdı. Mert onu görünce sordu. Niye çıktınız?
Üşüteceksiniz.
Nermin onu kolundan tuttu.
Senin üşütmen daha kötü, dedi titreyen bir sesle. Mert bir an durdu.
Nermin'in yüzüne baktı.
Yağmur kirpiklerine vuruyor, gözlerinden akan yaşla karışıyordu ama Mert hangisinin yağmur, hangisinin gözyaşı olduğunu anlayamıyordu. O an, söylenmemiş bir şey iki kalbin arasına asılı kaldı.
Nermin eliyle Mert'i destekledi, birlikte eve doğru yürüdüler. Mert'in eli sıcak ve ağırdı. Nermin'in kalbi ise kontrol edilemez şekilde atıyordu.
Eve girdiklerinde Mert'in omzu morarmıştı.
Nermin hemen buz getirdi. Siz hiç merak etmeyin, dedi Mert otururken. Küçük bir şey. Sen kendine hiç acımayı bilmiyorsun, dedi Nermin, sesi çatallı. Yıllardır böyle misin? Kimsenin yardımını kabul etmeyen biri misin? Mert bonadi. Çocukken böyle alıştım. Bu cümle Nermin'in kalbini öyle bir acıyla sıktı ki nefesi kesildi.
Elini Mert'in omzuna koydu.
Artık yalnız değilsin, dedi fısıldayarak. Ben buradayım.
O an Mert'in gözleri Nermin'in gözlerine kilitlendi.
Bu bakış, daha önce hiç yaşamadıkları bir yakınlıktı. Hiçbir söz söylemeseler de, yaşadıkları acı, yalnızlık ve eksiklik onları birbirine görünmez iplerle bağlıyordu. Mert, o bakıştan kaçmak istedi ama kaçamadı. Nermin de bakışlarını çekmek istedi ama çekemedi. Bu an, ikisinin de kalbine bir gerçeği söyletti. Onlar birbirini ilk kez gerçekten görmüştü. O gece Mert ateşlendi. Omzundaki morluk daha da büyümüş, vücudu üşümeye başlamıştı. Nermin bütün gece başında bekledi, çay demledi, ateşini ölçtü. İsterseniz uyuyun, dedi Mert KŞK sesiyle. Nasılsın diye bakmadan uyuyamam, dedi Nermin. Mert gözlerini kapadı.
Keşke.
Keşke herkes sizin gibi olsa.
Nermin dayanamadı.
Sen yıllardır hiç kimse tarafından korunmamışsın, değil mi? Diye sordu. Mert sessiz kaldı. Sessizlik bir itiraftı.
O an Nermin eğildi, Mert'in alnındaki teri sildi.
Elinin dokunuşu öyle şefkatliydi ki Mert'in gözleri doldu. Hiç kimse ona böyle dokunmamıştı. Hiç kimse ona böyle değer vermemişti.
O an, Mert elini kaldırdı. Nermin'in eline hafifçe dokundu.
Geri çekmesi gerekiyordu. Ama çekmedi. Nermin'in kalbi duracak gibi oldu. Göğsünde yıllardır hissetmediği bir sıcaklık yükseldi. O el, yaşadığı bütün yalnızlıkların cevabı gibiydi. Ve ikisi de fark etti. Bu artık sadece bir yakınlık değildi. Bir duygunun sınırındaydılar.
Tehlikeli.
Yanlış. Ama durdurulamaz bir duygunun. Sabah olduğunda yağmur durmuştu. Güneş evin penceresine vuruyor, odanın içine altın bir ışık serpiyordu. Nermin pencerenin yanında durdu, düşüncelere daldı. Kalbinde bir şey şekilleniyordu. Mert yavaşça uyandı, gözleri Nermin'e takıldı. Kadının yüzündeki düşünceli ifade onu endişelendirdi. Nermin Hanım, dün gece için.
Sözünü tamamlayamadan Nermin dondu.
Biz hiçbir şey yapmadık, dedi sakin ama titreyen bir sesle. Sadece insanlık. Mert başladı.
Ama ikisi de biliyordu.
İnsanlık değildi.
Başka bir şeydi. Adını koymaya korktukları ama kalplerinde büyüyen bir şey. Gün ilerledikçe aralarındaki gerginlik yine arttı. Mert iyileşiyor gibi görünse de hala halsizdi. Nermin ona çorba yaparken elleri titriyordu. Kendi kendine fısıldadı. Bu böyle devam edemez. Ama ne Mert'ten uzaklaşabiliyordu, ne de onunla aynı odada bir süre kaldığında kalbinin hızlanmasını kontrol edebiliyordu. O akşam Derya aradı. And e
Nasılsınız?
Diye şen bir sesle. Nermin gülümsedi ama gülümsemesi sahteydi. Mert, diğer odada oturmuş onları dinliyordu. İyiyim kızım, dedi Nermin. Mert de iyi. Merak etme.
Derya kahkaha attı.
Aa, demek ki ikiniz de anlaşabiliyorsunuz ha.
Nermin'in kalbi durdu.
Mert başını kaldırdı, gözleri dondu. Evet, dedi Nermin zorla.
Anlaşıyoruz.
Ama ikisinin de içinden bir ses fısıldadı. Belki fazla iyi. Derya'nın aramasından sonra evdeki hava değişti. Artık ikisi de geri dönülemez bir çizginin kenarında olduklarını biliyorlardı. Bu çizgiyi geçmek imkansızdı. Ama çizginin önünde durmak da iki yüreği paramparça ediyordu. Nermin geceleri uyuyamaz oldu.
Yatakta dönüp duruyor, kalbinin hızını susturamıyordu.
Mert benim damadım. Böyle hissetmemem gerek, diyordu kendine. Ama hisler emirle susmazdı. Mert ise gün boyu evin içinde sessizce dolaşıyor, her adımında Nermin'in varlığını hissediyordu. Bir odadan diğerine geçerken onun kokusunu alıyor, Nermin konuşmasa bile sesini duyuyormuş gibi oluyordu. Aralarında bir söz bile konuşulmadan büyüyen bir bağ vardı. Kendilerine bile itiraf edemedikleri bir sevgi. Ama o sevgi, söylemesi en zor kelimeydi. Bir hafta sonra Derya, küresel bir toplantı nedeniyle dönüşünü 2 hafta daha erteledi. Bu haber ikisini de aynı anda hem rahatlatmış hem de derinden yaralamıştı. Rahatlatmıştı, çünkü birbirlerinden ayrılmak acı veriyordu. Yaralamıştı, çünkü bu 2 hafta ne yapacaklarını bilmiyorlardı. O akşam, rüzgar pencereleri titretiyordu. Eski evin ahşapları gıcırdıyor, dışarıda çıkan fırtına içeriği daha da yalnızlaştırıyordu. Nermin salonda otururken Mert yavaşça yanına geldi. Derya'nın dönüşü ertelenmiş, dedi sessizce. Evet, dedi Nermin, elindeki örgüyü bırakarak. Bir süre konuşmadılar. Saatin tik takları odanın dolduruyordu. Mert sonunda nefes aldı. Nermin Hanım. Biz böyle devam edemeyiz.
Nermin gözlerini kapattı. Biliyorum.
Bu his doğru değil, dedi Mert. O da doğru, dedi Nermin. Ama ikisi de susarken yüzlerinde beliren acı aslında başka bir gerçeği bağırıyordu. Onlar birbirlerine çoktan bağlanmıştı. Fırtına daha da şiddetlendi. Elektrikler bir anda kesildi. Ev karanlığa gömüldü.
Mert korkmayıp aramaya gitti. Nermin pencerede oturup dışarıdaki karanlığa baktı.
Yağmur camlara vurdukça onun kalbinde biriken duygular da dışarı taşmak istiyordu. Mert bir mum yakıp geri geldi. Mumun ışığı salonu sarı bir sıcaklıkla aydınlattı. Bu ışık ikisinin yüzünü de olduğundan daha genç, daha kırılgan gösteriyordu.
Mert mumun yanına oturdu, göz ucuyla Nermin'e baktı.
Kadının yüzüne düşen gölge, içindeki fırtınayı saklamaya yetmiyordu. Nermin Hanım, dedi Mert. Nermin gözlerini ondan kaçırdı. Bana Nermin de, dedi kısık bir sesle. Mert bir an şaşırdı. Sonra, içinde yıllardır gizlenen bir sıcaklıkla fısıldadı.
Nermin.
Bu tek kelime, bir ömrü titreten bir duyguydu. Nermin'in kalbi derin bir sızıyla doldu. O anda Mert elini uzattı.
Korkmayın.
Size saygım sonsuz, der gibi bir hareketti. Nermin tereddüt etti. Ama sonra, yıllarca kimseye açmadığı bir yarası açıldı. Ben, kendimi çok yalnız hissediyorum, Mert.
Mert'in gözleri doldu.
Yalnız değilsiniz. Ben. Söz boğazında düğümlendi. Ben de yalnızım. Bu itiraf, ikisini de derinden sarstı.
Mum titredi, alev etti.
Mert derin bir nefes aldı.
Nermin.
Biz insanız.
Kalbimiz var.
Bazen kalp, mantıktan daha gürültülü konuşur.
Nermin gözlerinden yaşların süzüldüğünü hissetti. Biliyorum.
Ama bu kalp bizi incitir. Evet, dedi Mert. Sonra hiç beklenmedik bir şey yaptı.
Nermin'in elini hafifçe dokundu.
Nermin geri çekmedi. El ele kaldılar. Korkuyla, suçlulukla ama aynı zamanda derin bir sevgiyle. Fakat tam o anda.
Kapı çaldı.
İkisi de irkildi.
Kapıyı açtıklarında karşılarında komşuları Şükran teyze duruyordu.
Elinizde mum görünce merak ettim, bir şeye ihtiyacınız var mı? Dedi. Nermin hemen elini geri çekti. Mert bana dedi. Kısa bir sohbetten sonra Şükran teyze gitti. Ama kapının kapanmasıyla birlikte aralarına görünmez bir duvar örülmüştü. Nermin içeri döndü, kalbi çarparken titreyen bir sesle konuştu. Mert. Böyle devam ederse herkes bir şey sanacak. Mert dudaklarını eşerdi.
Sanmasınlar.
Bir anlık cesaretle ekledi. Çünkü ben, yanlış bir şey yapmak istemem. Size zarar vermek istemem. Ama içimdeki şey de, yokmuş gibi davranamıyorum.
Nermin'in gözyaşları süzüldü. Mert.
Biz birbirimizi tanıdığımızda yaralıydık.
Yalnızdık.
Belki de birbirimizin yarasına dokunduk diye bu his oluştu. Belki, dedi Mert. Ama gözlerindeki sevgi sadece o değil diyordu. Ertesi sabah güneş doğduğunda ev artık eskisi gibi değildi. Sessizlik bile yorucu hale gelmişti.
Mert kahvaltıya indiğinde Nermin masayı topladı. Sanki gitmeye hazırlanır gibiydi.
Ankara'ya dönüyorum, dedi Nermin, gözlerini kaçırarak. Mert'in yüzü bembeyaz oldu.
Gitmeyin.
Mert, kalırsam yanlış bir şey olacak, dedi Nermin. Yanlış mı? Bu kelimeyi Mert öyle bir tonla söyledi ki, içinde saklı yılların acısı vardı. Nermin derin bir nefes aldı. Bu sevgi, belki doğru yerde, doğru zamanda olsaydı, doğru olurdu. Ama şimdi değil.
Mert bana dedi.
Gözlerinden yaşlar damladı, Nermin ilk kez onun gerçekten ağladığını gördü. Mert, dedi yumuşak bir sesle. Mert elini uzattı ama dokunmadı. Sadece havada asılı kaldı. Bir gün, dedi. Bir gün başka bir hayatta, belki aynı yaşta karşılaşırız. Belki o zaman cesur oluruz. Bu cümle Nermin'in kalbini paramparça etti.
Nermin titreyen elleriyle Mert'in yanağını okşadı.
Sen çok iyi bir insansın.
Senin kalbinde iyilik var.
Ben bu dünyadan giderken bunu bilerek gideceğim. Mert gözlerini kapadı. O dokunuş, bir aşkın en masum ama en acı sonuydu. Nermin o gün evi terk etti. Mert kapıya kadar çıktı ama onu durdurmadı.
Durursa gitmeyeceğini biliyordu.
Nermin arabaya bindiğinde son kez geriye baktı. Mert yağmur çisintisi altında duruyordu. Birbirlerine hiç söyleyemedikleri bir cümlenin ağırlığı havada asılı kaldı.
Seni sevdim.
Aylar geçti.
Derya yurt dışından döndü.
Hayat normale döndü. Ama ne Nermin ne de Mert için hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Bir gün Nermin'e posta geldi. Mert'ten. Sadece bir cümle yazıyordu. Ben iyi bir damat değilim belki ama kalbim size hep minnettar.
Nermin mektubu göğsüne bastı. Gözleri doldu.
Kendine fısıldadı. Benim kalbim de sana. Sonra pencereye baktı. Dışarıda ince bir yağmur yağıyordu. O yağmur, onların kalbinde başlayan o sessiz, yasak ama tertemiz duygunun hatırlatıcısıydı. Ve Nermin anladı. Bu aşk hiçbir zaman yaşanmayacak ama asla kaybolmayacaktı. Yıllar sonra bile birbirlerini görmediler. Ama her yağmur yağdığında,
Her mum yandığında. Her yalnızlık anında.
İki kalp aynı anda birbirini hatırlıyordu. Ve hikaye böyle bitti.
Yaşanamayan bir aşkın, kalpte ölene kadar süren sessiz varlığıyla.